Bugün Beemothep çölüne gidiyoruz. Orada gizli stickerları bulacağız. Hemen gidelim. Evet, gidiyoruz. Işınlandık. Geldim. Arabaya binsem daha iyi olur. Ben gideyim. Ay, arabada çok iyi süremiyorum. Ay, çık ya. Hemen gidelim. Buranın içinde bir tane var diye hatırlıyorum. Hı. Şuraya düşmememiz gerek. Düşmeden almamız gerek. Ha. Hızlı çıkartma bulundu diyor. Evet, birincisi buydu. Evet, düştük. <laughs> Evet, gidiyoruz. Burada da araba alalım. Ay. Bir tane de nerede vardı hatırlamıyorum arkadaşlar. Neyse, orayı açmam gerek yok aslında. Ama <laughs> neyse, orayı da alayım. Eyvah. Tilki köyüne gelmişim. <laughs> Oraya niye geldiysem. Ya. Hemen gidelim. Ay. Şurada vardı mı? Vardı. Yoktu. <laughs> Yanlış yere geliyorum ben. Hemen dönelim. Ay. <laughs> Buralarda yok. Yok. Şunu döneyim. Evet, gidiyorum. Ay, yanlışlıkla bastım. Yine basacağım ya. Araba üstündeyken olmuyor herhalde. Evet, gidelim. Şöyle yana döneyim. Döndüm. Şurada vardı diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Ay, çık. Evet, arabamız daha gitti. Şuraya, orası mı hatırlamıyorum. Şurada da şu var. Şurası. Ve mor ayı var. Bal arısı gibi. Ay, bal ayısı. Şeyde var da. Yanlışlıkla geldim. Neyse, tekrar geldim.
Evet, şuraya da. Ay. <laughs> Evet, geldim buraya. Şuradan bir evde hatırlamıyorum. Kesinlikle burada değildi. Değildi bence. Neyse. <laughs> Hatırlamıyorum hala. Neyse, zaten hatırlamama gerek yok. Yine de bakıyorum. Biraz daha hızlı giderse. Yana yana yana. Yana. Değişik yer ya. Yanmıyor mu bir de? İnsan süremiyor ya. Evet, gidiyorum. Yana yana. Yok, değil. Şu an değil. Hadi. Evet, şuraya da geldim. Evet, çarptım. Neyse. Yana. Ay. Neredeydi acaba? Hemen arayalım. Şuradan da döndüm. Buralarda olmadığı kesin. Bir ev de vardı orada. Dur. Ay. Eski bu evi çölde yani. Bu gerçekten tuhaf. Öyle sticker mı neydi? O da öyle söylüyor. Aynı. Evet, gidiyorum. Yok, bulamadım. Nerelerde olabilir ki? Şurada da vardı, çıktı. Şuralarda bir yerde evlerde vardı. Burada yok. Burada da yok. Hemen devam edeyim de araba nerede? Nerede şu araba? Ha. Hemen Eskimo evlerinin üstüne bakacağım. Hayır, Eskimo evi değil. Şöyle neyse artık. Ay. Burada da para var. Hiç almamışım. Hop. Burada da yok. Hemen buraya bakıyorum. Buralarda olmayacak kesin yani. Evet, buralarda bir yerde olması gerek. <laughs> Ay. Böyle bir yerlerde vardı çünkü. O yüzden bakıyorum. Yanda da olabilir. Hiç hatırlamıyorum. Ay, bakıyorum. Evet, bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Nerede olabilir? Burada olmayacağı kesin. Evet, şuradan da geçelim. <laughs> Geçemedim. Neyse. Evet, çarptım. <laughs> Geliyorum. Yana yana yana. Ya benim araba sürmem çok kötü oldu şu an. Şu arabamı sürmem. Ya git. Ya ben nasıl bunu vuramıyorum? Vurdum ya kaç kere. Orada olmaz herhalde. Şurada olabilir. Bir çıkayım. Tırmanamıyoruz. Hop. Buraya nasıl geldin sen? Woohoo. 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 Ya. Woohoo. Woohoo. Çok eğlenceli. Ama canım bir oldu. Evet, şuraya da geçiyorum. Şuraya da geçiyorum. Şuraya da geçiyorum. Nerede olabilirse artık. Arkadaşlar bulamadım. <sighs> Neyse arkadaşlar, sonraki videomda görüşürüz. Şu an bunları bulamadım. Bulanlar lütfen yorumlara yazsınlar. Şöyle size kalp atayım. Görüşürüz arkadaşlar.